Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rufus programı ile format USB'si nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğim. İlk önce Google'a eğer elinizde program yoksa Rufus yazarak aratabilirsiniz ve karşınıza çıkan ilk linke tıklayarak Rufus programını indirebilirsiniz. Rufus 3.10 sürümünü indireceğim ben. Gördüğünüz gibi aygıt kısmında eğer harici bir diskiniz veya farklı bir USB belleğiniz yoksa olan USB belleği anında algılıyor. Ben şu anda sadece bir tane USB bellek taktığım için doğru USB belleği algıladı. Ön yükleme seçimi kısmında disk ya da ISO imajını seçiyoruz. Seçe tıkladıktan sonra konumundan Windows 10 Education sürümünü seçiyorum. Disk bölüm düzeni var. Burada disk bölüm düzeni GPT veya MBR olabilir. İkisinin farkını kısaca bahsedecek olursam, MBR disk bölümlerini yönetmek için kullanılan, eski ancak günümüzde hala çok fazla kullanıcıya sahip bir sistemdir. Depolama alanında organize edilen disk bölümlerine dair bilgiler de bu sistem tarafından tutulur. Ayrıca işletim sistemi için disk bölümlerini taramaya yarayan kodu barındırır. Bir MBR diski en fazla 4 adet birincil bölüme sahip olabilir. Daha fazla bölüm yaratmak için 4. bölümün genişletilebilir olarak ayarlanması gerekiyor. Bu sayede 4. bölüm bünyesinde daha fazla alt bölüm oluşturulabilir. MBR diskler bölümler için 32 bitlik kayıt sistemi kullandığı için her bir disk bölümü için 2 TB sınırı vardır. GPT'ler ise UEFI standardına sahip olan bu sistem diskin bölümlerini düzenleyen en güncel sistemdir. Yani MBR yerine GPT kullanılması gereken durumlar olabilir. Sisteminiz eğer güncel ve yeni ise. MBR'ın aksine GPT'de teorik olarak sınırsız bölüm oluşturulabilir. GPT depolama alanı olarak MBR'dan bir adım öndedir. MBR'da bulunan her bir bölüm için 2 TB sınırı, GPT'de ise 9.44 ZB gibi boyutlara ulaşabilmektedir. Elbette bu değer sadece teorik olarak mümkün. Çünkü Windows işletim sistemlerinde her bir bölümün maksimum kapasitesi 256 TB olarak sabitlenmiştir. Ben şu anda GPT seçmek istemiyorum. MBR diyeceğim. Çünkü daha yaygın ve daha çok kullanıcıya sahip. Gördüğünüz gibi hedef sistem otomatik olarak burada güncelleniyor. Birim etiketini ben anlaşılır bir isim vermek istiyorum. Daha sonra baktığımda kolayca algılayabilmem için. Windows 10'un Education eğitim sürümünü yüklemek istediğim için Win10 Education'ın edu'su ve 64 bit olduğu için 64 yazacağım. Dosya sistemi burada bu USB'nin dosya sistemidir. USB belleğim benim NTFS olduğu için NTFS otomatik olarak geldi ama burada FAT32 de yapabilirsiniz. Ve başlata tıklıyorum.
Verilerimin tamamının silineceği için bir uyarıda bulunuyor. Bunu tamam diyerek devam ettiriyorum. Ve bölümler silinerek format USB'm hazırlanmaya başlandı. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Evet, şu anda format için USB belleğimiz hazır. Kapat diyerek sayfayı kapatabiliriz. Bakalım bir flash belleğimize. Gördüğünüz gibi Win10 edu 64 olarak bizim verdiğimiz şekilde belleğimiz hazırlanmış. İçinde klasörlerimiz de var ve setup exe'miz de var. Yani bu USB belleği kullanarak bilgisayarımıza Windows 10 Education 64 bit sürümü yükleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.